Dubai'de tax free nasıl alınır? Havalimanına geldiğinizde bu tarz Planet kısmından alabiliyorsunuz. İsterseniz manuel olarak da size oradaki insanlar yardımcı oluyor. Ama buradan da çok kolay. Direkt Türkçe seçenek çıkıyor. İademi almak istiyorum seçeneğini tıklıyorsunuz. Ardından direkt size ihtiyacınız olanları gösteriyor. Pasaportunuzu ekrana okutuyorsunuz. Pasaportunuzu okuttuktan sonra direkt ekranda zaten bilgiler çıkıyor. Oradan ekrandan pasaport bilgilerinizi kontrol ettikten sonra direkt devam ete tıklayabiliyorsunuz. Devam ettikten sonra da sizden ondan sonra biniş kartınızı, bilgilerinizi istiyor. Ardından tüm eşyalarınızı alacak mısınız diyor. Evet diyorsunuz. Devam ettikten sonra sizin için aldığınız alışverişlerin direkt iadeleri çıkıyor. İadelerin hepsini buradan görebilirsiniz. En sonda altta toplam fiyatı yazıyor. Devam et diyorsunuz. Ardından kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. İadeyi nasıl almak istediğinizi soruyor. Kesinlikle kredi kartıyla alın. Kredi kartını temassız olarak okutuyorum. Kart bilgileri çıkıyor. Kart numarasını vesaire kontrol ediyorum. Yanlışlık olmaması açısından devam et diyorum. Ve bu kısımda sizi birazcık bekletiyor. Bilginiz olsun. Şüphelenmeyin. Ardından zaten ekrana iade talebiniz alınmıştır diyor. Ülkeden çıktıktan sonra ortalama beş ila altı iş günü içerisinde iadeniz gerçekleşiyor. Ama genelde tüm misafirlerimin iadesi kırk sekiz saat içerisinde gerçekleşti.